Merhaba, Nina'nın Lezzetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir çikolata tasarımı gerçekleştireceğim. Kime hediye ettiysem, kimin için yaptıysam gerçekten çok çok beğendiler. O halde hadi hemen bu harika çikolataların yapım aşamalarına geçelim. Çikolatanın üzerindeki gülleri yapmak için bir miktar frambuazlı çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Ardından elimde bulunan kalıplara dökerek buzluğa kaldırıyorum. Daha sonra elimde kalan çikolatalara yeşil gıda boyası kullanarak yaprakları elde ediyorum. Onları buzluğa kaldırdıktan sonra ne kadar çikolata yapacaksam miktara göre ayarlayıp bu şekilde doğrayarak benmari usulü eritiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Çikolatanın kaliteli bir çikolata olması için benmari usulü eritirken önce çikolatamızın ısısını kırk beş dereceye kadar çıkartıyoruz. Daha sonra karıştırarak yirmi sekiz dereceye kadar indiriyoruz. Tekrar ocağa alıp ne yapıyoruz? Bu sefer de yine otuz beş dereceye kadar çıkarttıktan sonra artık kalıbımıza dökmeye hazır. Ben bu aşamada çikolata soğurken, e, kalıbımı bu şekilde gold renge fırça yardımıyla boyadım. Bakın gördüğünüz gibi kırk sekiz, e, yirmi sekiz dereceye özür diliyorum düştükten sonra tekrar ocağa aldım ve otuz beş dereceye kadar sıcaklığının çıkmasını sağladım. Artık çikolatam kalıba dökmeye hazır hale geldikten sonra buzlukta donmuş olan gül yapraklarını ve güllerimi çıkarıyorum kalıplarından. Bir miktar benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamdan bir kenara ayırıyorum. Ee, onu nerede kullanacağız peki? Üzerine yazı yazmak için kullanacağız. Ben çikolatamı bu şekilde tasarladım. Siz dilediğiniz gibi tasarlayabilirsiniz. Aşağıda yaprak gibi görünen kısımlar kabak çekirdeği, Antep fıstığı kullandım. Ortadakinin üzerine bir miktar yenilebilir, e, çikolata kullandım. Ve en son bu şekilde gold'la beraber yazıların üstünü parlattım. Ve bu harika tasarlanmış çikolatalarımız hazır. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize, dostlarınıza siz de çikolata hediye etmek istiyorsanız bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Çok farklı tasarım türleri de var. Kalıpları ise ben pasta malzemesi satan yerlerden ve Trendyol'dan tedarik ettim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Musmutlu bir iki bin yirmi iki diliyorum herkese.